Kızım dördüncü ayın on biri iki bin yirmi beş tarihinde kocası, kocası tarafından doğumuna on gün kala maalesef ki kafasından vurularak öldürüldü. Şu anda biz onun ilk mahkemesine geldik. Bizim adaletten istediğimiz adalet yerini bulsun. Kızımızın kanı yerde kalmasın. Yetkililerden ricamız bu.
Beste Kızılay'ın annesiyim. Adaletten kızımın hakkını istiyorum. Kızımın hakkını aramasını istiyorum adaletten. Başka bir şey istemiyorum.
Ben Buse Özhan. Beste Kızılay'ın kız kardeşiyim. Ablamın kanının yerde kalmasını istemiyorum. Sonuna kadar bu davanın peşinde olacağız. Kimsenin ahı kimsede kalmasın. Adalete güveniyorum.
Bir de
Adalet yerini bulana kadar, e, Beste rahat uyuyana kadar da bu dosyanın, bu hukuki sürecin takipçisi olacağız. Ve e, kanun çerçevesinde sanıkların en ağır e, cezayla cezalandırılması için herhangi bir haksız tahrik indirimi veyahut e, takdiri indirim uygulanmaması için de e, elimizden